İstifa furyasının bürokratlar için son tarih olarak belirlenen on Şubat'a kadar sürmesi bekleniyor. Milletvekili olabilmek için bir istifa haberi akademi dünyasından geldi.
Amerikalıların yardımını biliyoruz. Ama daha bugün. O daha bugün ama onun
Gazi Üniversitesi öğretim üyesi gazeteci yazar Hüseyin Yayman, A K P'den milletvekili olabilmek için istifa etti.
Ben sizi tanıyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bu dönem aday olacağınızı da biliyorum. Ama bakın.
her televizyon programında bizi bir partiden sürekli milletvekili yapıyorlar, bakan yapıyorlar. Sağ olsun Hüseyin Bey de. Ee, yani bu, bu şey yani televizyona çıktığınızda bir yorum yaptığınızda insanlar e, fikirlerini ifade edecekler.
Hadi sizinle bahse girelim Hüseyin Yayman. Sizinle bahse girelim hadi Hüseyin Yayman.
Tamam peki mes
Yayman, henüz on beş gün önce bir televizyon programında milletvekili olmayacağını ve istifa etmeyeceğini açık açık dile getirmişti.
Zarrab'ın İran'daki ortağının hala hapiste olduğunu biliyor musunuz? İran parlamentosunun iki kere buraya heyet gönderdiğini, İran bile yolsuzluk konusunda bir
Bu benim yirmi beşinci kez vekil olmam. Her televizyon programında beni vekil yaptı arkadaşlar. Yani teşekkür ediyorum. Herhalde olamayacağım.
sizi mecliste görmek istiyorlar demek ki.
Bölgede şey, nereden adaysınız hocam? Seçim bölgesini de siz söyleyin.
Talep hocam talep, talep var demek ki.
Efendim yok öyle bir şey. Her televizyon programında herkes, siz zaten televizyondasınız, özellikle sosyal medyada zaten sizi A K P'den vekil göreceğiz gibi.
Ama bu e,